Oyun ne kastı lan? Güzeldi. Sen ne?
Şeye ki benim
Ne oldu ya?
susturuyor. Başka bir şey
Ananı satayım, ananı satayım gelme. Hayır bak yine mi ben manyak?
Dolap mamadan mı? Başka bir şey al da şöyle az bir şey bir deneyelim bakalım.
Beni... Bak.
Tamam mı baba? Hadi unutma, hadi görüşürüz.
Ayı. Ayı mıdır nedir ya? Ayı gibi geliyor. Ne bakıyor? Ne bakıyorsun? Tarıyoruz bildiğin. Şunu alayım ben. Nasıl tarıyorum şunlara bak. Tarıyorum bildiğin. <gasps> Ne yapıyorsunuz lan? Abi yemin ederim siz manyaksınız. O ne lan? <gasps> Ya sen de mi gitmedin kaldın ya? Yürü git kardeşim, öldüremiyorsun işte. Onu satayım. Lan! Hadi gelin. Sizin ananızı ya. Puh, ta öldürmüşsün hala geliyorsun ya. Bak yine geliyorsunuz. Kaşınıyorsunuz bak. Geliyor lan zombi. Şunlara bak, şunlara manyak ya. Bak yürü git. Kemik sen manyak mısın? Ay iskelet. Nar sen de gel de tam olsun. Tövbe estağfurullah yarabbim. Mal. Gel yüzüm Ahmet Usta. Ay yok. Hayır. Ya ne güzel lazer geldi, anlamıyorum ya. Dur bakayım, alabilirim belki. Şurada paralar full kaynıyor. Paralar lazımsınız, gelin paralar. Acil lazımsınız. Acil acil acil. Hadi beş yüz ol, hadi beş yüz ol ya.
Yok, beş yüzü göremeyeceğiz. Şurada görürüz belki. X P'ler önemli değil, para. Hadi lan biraz hızlı koş. Şuna inşallah beş yüze gelir ya. Gelmese ağlarım vallahi. Lazer gelmiş ya. Lazer satın alacağım. Hadi lan. <gasps> Alıyoruz. Eyvallah kardeşim. Yes be. Lazer alacağız. beş yüz. Hadi lan. Çok azaldı dakika. Allah rahmet eylesin. Hadi bay bay. Manyak. Lan adamlar kule kurmuş. Hayır. Yerde kaldım. Hop. Hop. Oh. Oh. Lan şuraya çık. Çıkamıyorum. Ee, burada kaldım. Tövbe. Ya ben buraya sıkıştım. Şu lazeri takalım. Lazeri taktık lan. Oo! Patlatırsanız bir şey olmaz ki. Bunun benim değil. Uy. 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 Nasıl geliyorlar? Gelmeyin bak. Patlayın lan. Ana gelir lan. Adamı öldürecekler. Rüzgar bak kaşınma. Lan. Lan. Sen, oha ama ya. Ha, geliyor lan Allah. Herkes şaşırdı, bu ne lan diyorlar. Bak üstüme gelme. Ayı. O ayı mısın nesin ya? Nasıl ya? Çık ya. Aman yediniz bitirdiniz. Ana ana. Sürüyorlar. Allah bismillahirrahmanirrahim. Abi gelmeyin kardeşim, ölüyorsunuz, niye geliyorsunuz? Başka ne alabilirim? Şu ateş topunu alamaz mıyız?
Ya ne biçim insansınız kardeşim. Puh, Hasan'ı da öldürdüler lan. Heh. otuz saniye kaldı. Heh. Bak gelme birader. Şuna patlayın lan. Uy, bir tane canım var. Bakayım son dakika dayanmak istiyorum. Son dakika. Ay ananı ya. Ya bir git kardeşim. Nah ölme. Nah canıma değsin. Biz niyeyse toplayamıyoruz ya. Niye toplayamıyoruz gerçekten? Ama o lazer de iyi yani. Lazeri almam lazım. Şu burun da aka aka bir yerli bir oldu ya. Bu full bu kadar mı lan? O adama bak nasıl çıkıyor, nasıl çıkıyor. Ben bunu bilgisayardan oynasam var ya. Müp yapmıştık şu an. Oh oh. Bam. Oy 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 oy. Hadi lan hemen kurun da gelin ya. Yanıma gelmek istemiyorsunuz sanırım. Oo bir dana gibi yer yaptık lan. Oo. Ben bu sahnede burayı nasıl doldurayım lan tamamen? Hayır ya. Korkuyorum abi düşerim diye. Hadi en iyi benim. Ne oldu? Ne yapıyorsun ya sen? Bu cihaz manyak mısın? Ah tamam serbest. Uy. Yıkmasınlar daha dakika bir gol bir. Ay gibi vuruyor nihayet. Allah bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah ya. Ya yemin ederim siz öküzsünüz ya. Yemin ederim size öküz adını verelim ya. Öküzsünüz ya. Ya bakın yürüyün gidin, ben size ne yaptım ya? Ya zombi bak sen kaşınıyorsun.
Ya benim yerim ya. Şu... Yıkılacak. Yıkılacak şimdi yani. Benim yapabilecek bir şeyim yok. Yıkılacak şimdi o. Aa, dondu. Siz donmak mı istiyorsunuz lan? Anlamıyorum. Kusmuş herif. Kusmuş bir de şuna bak. Lan sen nereye ateş ediyorsun? Lan sen manyak mısın? Lazer yok. Ne? Şunu atayım. Lan lazer yemin ederim sen malsın ya. Şu donma şeyini de sevmedim. Amına. At at buraya ya. Tek yapınca evet, millet ayı gibi vuruyor yani. Hı? Vay toplanmışsınız birader. Şunu kapat ya. Ayı gibi oha. Sen mal mısın? Oha yeri yıktılar. Arkadaş her yeri yıkmışsınız. Gidiyordum. Ne oldu? Yeah. Geldim beyler. Bu paralara bak. Ay gibi para kaynıyorlar. Nice job. Sağ ol. Kale gibi bir yer yapak mı? Hadi dana gibi kocaman kale gibi bir yer yapalım arkadaşlar. Önce dış kısımlarını yapacağım. Gerçekten tam bir kale yapmaya çalışacağım.
Hop. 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 Kantavi. Dandini dandini dostu. Don bozdan. Hey. Hayır. Geliyorum. Şimdi yükselteceğim. Aldık, güçlendirdim. Ya şimdi mi ya? Oo, tamamen boss geliyor lan. O ne lan öyle? Fatima ne yaptın ya? Şeklini bozdun ma Fatima. Vay nope. Burada kal nope. Nopçuk. Adam mal mı? Ne yapmış oraya mal mal gitmiş. Ne kırdılar, ne oldu? Nasıl kırdınız lan? Adam yemin ablanı söyleyince mallık yapmadı mı? Ya yavaş be. Hayır. Ölmeyeceğim, asla ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, öleceğim kesin. Tüh senin gibi ananı. Yukarı çık yukarı. Nereye gidiyorsun? Ya niye vurmuyorsa bu? Hop. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Nupçuk. Nasıl yaslanıyorlar, kahve içiyormuş gibi. En baştaki sen. Çok mallık yaptığını duydum, o yüzden seni öldürüyorum kardeşim. Sen mallık yapıyormuşsun, kahve içiyormuşsun, senin gözüne yumruk değil. O ne la? Ne yapıyorsun sen, ne yok? Gene bu tarafa. Oo sen gelmiyorsun ki. Lan ne oldu lan buraya? Robot işgali. Robot işgali oldu sanki, şuraya bak. La bunlar ölmez lan.
Çarpı çizdim. Hadi lan şu otuz saniye vermesi de ödüllerimizi alsın. Hadi ben kaçıyorum beyler. Son dakika kaçayım mı? Hadi kaçayım son dakika. Gel paşam. Oh. Uy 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 uy. Mis gibi ya. Aa yirmi beş. Bu ne? Oha ya. Ateş oluyor lan. Gidelim de kulemizi kuralım. Oha. Adamlar basmış gitmiş. Selam abi. Abi aşağıları bayağı güçlendirelim. Yoksa yıkılırız gömülüp. Aşağıları aşağıları her yeri güçlendiriyorlar falan.
Sandalye nasıl düştü oğlum?
Gücü. Vurun abi. Adamlar ne almış lan öyle? Yalnız bayağı yüksek yaptık. Burası çökebilir. Yemin ederim burası çökebilir. Oha oha. Batakarım. Batakarım. Taktım ve verdiği hasara bakın. altı altı altı. Yani bakın bu kadar veriyor bari çok vermesi lazım yani. Ama bazen de Oy. Cancağızıma desin. Bunu bitirelim ya.
Böyle çık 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 yapa yapaya öldürüyoruz. Anne oha! Nasıl sıktınız dana gibi şey ya? Yemin ederim sizden korkulur. Ayısınız. Bir değil ayısınız. Size ayı ismi verin.
Efendim sevgilim.
Ne yapıyorsun yavrum?
İyi canım, gelen mailler var. Onlara cevap veriyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ha, iyi canım, ne yapayım, sen de geldik öyle evdeyiz, biraz oyalandık.
Hı hı.
Öyle işte.
İyi yaptın bebişim.
Ya söyle böyle hepsi gidiyor ya parmak parmak.
İyi gidiyor canım.
Sen ne uzakta kaldın canım?
Ne yapalım? Teklifleri veriyorum. Yarın şey var.
Hı.
Beşte bir evlilik yıldönüm yemeğim var Sabahattin Beyler.
Hı.
Ee, yedi buçukta da Lokman abilerde tadım yemeğim var.
Aa! Sizin aa!
Ya, yavaş yavaş yaz biraz oğlum ya. Bağırarak olmuyor da.
Aynen bitireyim dedim onları.
Aynen aynen.
Neyse arkadaşlar, neyse gamerlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Ayı gibi geliyorlar.
Yarın da, yarın da çarşamba, sonra perşembe son gün.
Burada, burada videomuzun sonuna gelelim.
Daha sene bitiyor.
Aynen.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Seneyi bitirmiş oluyoruz.
Kendinize bakın.
Evet, tabii.
Hoşçakalın ve bay bay.
Aynen kocacığım.